Rab'be yeni bir ilahi okuyun. Çünkü o harikalar yaptı. Sağ eliyle mukaddes bazusu kendisine zafer verdi. Rab kurtarışını bildirdi. Adaletini milletlerin gözlerine açıkça gösterdi. İsrail evine olan iyiliğini ve sadakatini hatırladı. Bu yerin sonunda Tanrımızın kurtarışını gördüler. Ey bütün yer! Rab'be sevinçle nida edin. Birden nida edip sevinçle okuyun. Rab'be çeng ile ve hoş sesle okuyun. Borularla ve zurna ile. Melik, Rabbin huzurunda sevinçle nida edin. Deniz ve onun dolusu, dünya ve onda oturanlar gürlesinler. Irmaklar el çırpsınlar Rabbin huzurunda, dağlar meseretle birlikte söylesinler. Çünkü o yere hükmetmeye geliyor. Dünyaya adaletle ve kavimlere doğrulukla hükmedecektir. Rab saltanat sürer, kavimler titresinler. Meleklerin üstünde tahtındadır, yer sarsılsın. Rab Siyon'da büyüktür ve bütün kavimlerin üstünde yüksektir. Senin büyük ismine hamd etsinler. O Kudüs'tür. Kralın kuvveti de adalet sever. Sen doğruluk kurarsın. Sen Yakup'ta adalet ve inanç işlersin. Tanrımız, Rabbi yükseltin ve ayaklarının basamağında secde kılın. O Kudüs'tür. Onun kahinleri arasında Musa ve Harun ve ismini çağıranlar arasında Samuel. Onlar Rabbi çağırdılar. O da kendilerine cevap verdi. Bulut direğinde onlara söyledi. Şehadetleri ve kendilerine verdiği kanunu tuttular. Ey Tanrımız, sen onlara cevap verdin. Gerçi işlerinin intikamını alan fakat onlara affı olan bir Tanrıydın. Rabbi yükseltin ve mukaddes dağında secde kılın. Çünkü Rab Kudüs'tür. Ey bütün yer, sevinçle Rab'be nida edin, Rab'be sevinçle kulluk edin. Onun huzuruna okuyarak girin. Bilin ki Rab o Tanrı'dır. Bizi halk eden O'dur. Biz O'nunuz. Biz O'nun kavmi ve otlağının koyunlarıyız. Kapılarına şükranla, avlularına hamd ile girin. Ona şükredin, ismini kutsayın. Çünkü Rab iyidir. İyiliği ebedidir ve sadakati devirden devre sürer. İyiliği ve adaleti okuyacağım. Sana okuyacağım ya Rab. Erdem yolunda dikkatli olacağım. Bana ne vakit geleceksin? Evimin içinde yüreğimin erdemiyle yürüyeceğim. Alçak şeyi gözümün önüne koymayacağım. Sapıkların işinden kaçınırım. O bana yapışmayacaktır. Eğri yürek benden uzaklaşacak. Ben şerri tanımayacağım. Dostunu gizlice çekiştiren adamı mahvedeceğim. Bakışları yüksek, yüreği mağrur olan adama tahammül etmeyeceğim. Gözlerim memleketin sadıkları üzerinde olacak. Ta ki benimle otursunlar. Erdem yolunda yürüyen adam bana hizmet edecek olan odur. Hilekarlık eden evimin içinde oturmayacaktır. Yalan söyleyen gözlerimin önünde durmayacaktır. Bütün fesat işleyenleri Rabbin şerrinden helak etmek için memleketin kötülerini her sabah mahvedeceğim.
Derde batan ve şekvasını Rabbin huzuruna döken zavallının duası. Ya Rab, duamı işit ve feryadım sana varsın. Sıkıntım gününde yüzünü benden gizleme. Kulağını bana meylettir. Çağırdığım gün bana çabuk cevap ver. Çünkü günlerim duman gibi telef oluyor ve kemiklerim tutuşan odun gibi yanıyor. Yüreğim ot gibi vuruldu ve kurudu. Yüreğim ekmeğimi yemeyi unutuyorum. İniltimin sesinden kemiklerim etime yapışıyor. Çölün saka kuşuna benziyorum. Harabelerin baykuşu gibi oldum. Bekliyorum ve dam üstünde yalnız kalan serçe gibiyim. Düşmanlarım bütün gün bana sitem ediyorlar. Bana kızgın olanlar benim ismimle lanet okuyorlar. Zira senin hışmın ve gazabın yüzünden külü ekmek gibi yedim. Ve içeceğimi ağlayışımla karıştırdım. Çünkü sen beni kaldırıp yere çaldın. Günlerim uzanan gölge gibidir ve ben ot gibi kurudum. Fakat sen ya Rab, ebediyen tahtında oturursun ve sözün devirden devre sürer. Sen kalkacaksın ve Siyon'a merhamet edeceksin. Çünkü ona acımak zamanıdır. Evet, belirli vakit gelmiştir. Zira kulların onun taşlarından hoşlanırlar ve onun tozuna acıyorlar. Ve milletler Rabbin isminden ve bütün yerin kralları senin gücünden korkacaklar. Çünkü Rab Siyon'u bina etti, gücüyle göründü. Yoksulun duasına baktı ve onların duasını hor görmedi. Bu gelecek nesil için yazılacak ve yaratılacak kavim Rabbi sena edecektir. Çünkü Rab kutsalın yüksekliğinden aşağı baktı. Esirin iniltisini işitmek için ve ölüm oğullarını çözmek için Rab gökten yere baktı. Ta ki Rab'be kulluk etmek için kavimler ve ülkeler birlikte toplandıkları zaman Siyon'da Rabbin ismini ve Yeruşalim'de kudretini ilan etsinler. Yolda beni zayıflattı, günlerimi kısalttı. Ey Tanrım, günlerimin ortasında beni kaldırma dedim. Senin yılların devirlerin devrine kadardır. Yeri eskiden kurdun ve gökler ellerinin işidir. Onlar geçici olacaklar fakat sen duracaksın ve hepsi giysi gibi eskiyecek. Onları bir kaftan gibi değiştireceksin ve değişecekler. Fakat sen osun ve yıllarının sonu yoktur. Kullarının oğulları oturacaklar ve onların soyu senin önünde durdurulacaklardır. Ey canım, Rabbi kutsa ve ey bende olanın hepsi onun mukaddes isminle kutsa. Ey canım, Rabbi kutsa ve bütün ibadetlerini unutma. Bütün fesatlarını affeden, bütün hastalıklarına şifa veren, hayatını kabirden kurtaran, sana iyilik ve rahmetler tacını giydiren, ihtiyarlığını iyilikle doyuran O'dur ve gençliğin kartal gibi tazelenir. Rab bütün mağdurlara sadakat ve adalet eder. Kendi yollarını Musa'ya, işlerini İsrailoğullarına bildirdi.
Rab rahim ve merhametlidir. Sabırlıdır ve iyiliği çoktur. Daima azarlamaz, ilelebet öfke tutmaz. Suçlarımıza göre bize muamele etmedi ve fesatlarımıza göre bize karşılık eylemedi. Çünkü yerin üstünde gökler yüksek olduğu gibi onun iyiliği kendinden korkanlar üzerine yücedir. Doğu batıdan ne kadar uzaksa isyanlarımızı bizden o kadar uzaklaştırdı. Babanın çocuklarına merhamet ettiği gibi Rab kendinden korkanlara merhamet eder. Çünkü o bizim yaratılışımızı bilir. Toprak olduğumuzu hatırlar. İnsan o günleri ot gibidir. Kır çiçeği gibi. Öyle çiçeklenir. Çünkü üzerinden rüzgar geçer, yok olur ve artık yeri onu bilmez. Lakin Rabbin iyiliği ezelden ebede kadar kendinden korkanlar üzerindedir ve adaleti oğulların oğullarına. Kendi ahdini tutanlara ve onları icra için öğüdünü hatırlayanlaradır. Rab tahtını göklerde kurdu ve onun melekleri cümle üzerine hakimdir. Ey sözünü sesini işitip sözünü icra eden! Ey kudreti sağlam melekleri Rabbi kutsayın! Ey onun bütün orduları, rızasını yapan hademesi Rabbi kutsayın! Ey ülkesinin her yerindeki bütün işleri Rabbi kutsayın! Ey canım Rabbi kutsayın! Ey canım Rabbi kutsa, Ya Rab büyüksün, ululuk ve haşmetle giyinmişsin. Sen ki nuru giysi gibi giyersin, sen ki gökleri bir perde gibi gerersin. O ki yukarı odalarını sularda çatar. O ki bulutları kendine araba eder. O ki rüzgarın kanatları üstünde gezer. O ki rüzgarları melekler, ateş alevini hademe eder. Yeri temelleri üzerinde kurdu. İlelebet sarsılmayacaktır. Bir giysi gibi derya ile sen onu örttün, sular dağların üzerinde durdu. Senin azarında firar ettiler, gürlemenin sesinden. Onlar için kurduğun yere acele kaçtılar. Dağlar yükseldiler, vadiler indiler. Sen onlara sınır koydun, onu geçemeyeceklerdir. Yeri örtmek için dönmeyeceklerdir. Vadilerde pınarlar çıkarır, dağlar arasında akar. Bütün yaban hayvanlarını suvarır. Yabani merkepler susuzluklarını giderirler. Üzerlerine gök kuşları konarlar ve dalların arasında öterler. Yukarı odalarında dağları sular ve senin işlerinin semeresinden doyar. Hayvanlar için ot ve insanın hizmeti için sebze çıkarır. Ta ki yerden yiyeceği ve insanın yüreğini sevindiren şarabı, yüzünü parlatan yağı ve adamın yüreğine kuvvet veren ekmeği çıkarırsın.
Rabbin ağaçları, onun diktiği Libnan'ın erze ağaçları doyarlar. Orada kuşlar yuvalarını yaparlar, leyleğin evi çamlardadır. Yüksek dağlar, dağ keçileri içindir. Kayalar tavşanlara sığınacak yerdir. Belirli vakitler için ayı yarattı. Güneş batışını bilir. Karanlığı yaparsın ve gece olur. O zaman ormanın bütün hayvanları ortaya çıkar. Genç aslanlar av için gümbürderler ve Tanrı'dan yiyeceklerini isterler. Güneş doğar, çekilirler. İnlerine gidip yatarlar. İnsan işine ve akşama kadar hizmetine çıkar. Ya Rab, işlerin ne çoktur. Onların hepsini hikmetle yaptın. Yer senin servetinle doludur. Şu deniz büyüktür, her tarafta geniştir. Orada sayısız kaynaşanlar, küçük ve büyük hayvanlar vardır. Orada gemiler yürürler. İçinde oynasın diye yarattığın oyun oradadır. Hepsi seni bekliyorlar. Ta ki onlara vaktinde yiyeceklerini veresin. Onlara verirsin ve devşirirler. Elini açarsın, iyilikle doyarlar. Yüzünü gizlersin, onlar dehşete düşerler. Ruhlarını devşirirsin, ölürler ve topraklarına dönerler. Ruhunu gönderirsin, yaratılırlar ve toprağın yüzünü tazelersin. Rabbin ululuğu ebedi olsun. Rab işleriyle sevinsin. Yere bakar ve o titrer. Dağlara dokunur ve tüterler. Hayatımca Rabbe ilahi okuyacağım. Mevcut oldukça Rabbime okuyacağım. Düşüncem ona hoş gelsin. Ben Rab ile sevineceğim. Günahkarlar dünyadan bitsinler ve kötüler artık yok olsunlar. Ey canım, Rabbi kutsa. Rabbe hamd edin. Rabbe şükredin, ismini çağırın. Kavimler arasında onun işlerini bildirin. Ona ilahi okuyun. Ona okuyun, bütün harikalarını söyleyin. Onun mukaddes ismiyle övünün. Rabbi arayanların yüreği sevinsin. Rabbi onun kudretini arayın. Onun yüzünü daima arayın. Ey kulu, İbrahim'in soyu, seçtiği Yakup'un oğulları, yaptığı harikaları, onun mucizelerini ve ağzının hükümlerini hatırlayın. Tanrımız Rab odur. Hükümleri bütün yeryüzündedir. O ebediyen ahdini ve bin nesle kadar buyurduğu sözü. İbrahim ile olan ahdini ve İshak'a olan yeminini hatırladı. Mirasınızın hissesi olmak üzere vaat edilmiş diyarı sana vereceğim diyerek, kanun olmak üzere Yakup'a, ebedi ahit olmak üzere İsrail'e onu onayladı. O vakit onlar adetçe az, çok az adamlar. Orada misafirlerdiler. Milletten millete, bir ülkeden başka bir kavme gezerlerdi.
Kimseyi ona zulmetmeye bırakmadı. Onlar için kralları azarladı. Meshettiklerime dokunmayın, peygamberlerime kötülük etmeyin dedi. Ve memlekete kıtlığı çağırdı. Bütün yiyeceklerini kırdı. Önlerinden bir adam gönderdi. Yusuf köle olarak satıldı. Ayaklarını demir ile incittiler. Kendisini demire vurdu. Onun sözü yerine gelinceye kadar Rabbin sözü onu temizledi. Kral gönderip onu salıverdi. Kavimlere hükmeden onu bıraktı. Onu kendi evine efendi ve bütün servetine müdür yaptı. Ta ki emirlerini istediği gibi bağlasın ve ihtiyarlarına hikmet öğretsin. İsrail de Mısır'a geldi ve Yakup Ham diyarında misafir oldu. Kavmini ziyadesiyle çoğalttı ve onları hasımlarından daha kuvvetli yaptı. Kendi kavmine kinlenmek, kullarına hile etmek için yüreklerini döndürdü. Kulu Musa'yı, seçtiği Harun'u gönderdi. Onlar arasında alametlerini ve Ham diyarında mucizeleri yaptı. Karanlık gönderdi ve kararttı ve sözünde karşı isyan etmediler. Sularını kana çevirdi ve balıklarını öldürdü. Memleketlerinde hatta krallarının odalarında kurbağalar kaynaştı. Buyurdu ve sinek sürüleri sınırları içindeki bütün yerlere bitler düştü. Onlara yağmur yerine dolu ve memleketlerine alevli ateş verdi. Bağlarını ve incir ağaçlarını vurdu ve sınırlarını içindeki ağaçları kırdı. Buyurdu ve çekirgeler ve sayısız çekirge geldi ve memleketlerinde bütün sebzeyi yediler ve topraklarının mahsulünü yediler. Memleketinde ilk doğanları kuvvetlerinin ilkini vurdu. Gümüş ve altınla onları çıkardı. Sırtlarında aciz kimse yoktu. Çıktıkları zaman Mısır sevindi çünkü onların korkusu kendilerine çökmüştü. Örtü olarak bulut ve geceleyin aydınlatmak için ateş yaydı. İstediler ve bıldırcın getirdi ve onları göklerin ekmeğiyle doyurdu. Kayayı açtı ve sular fışkırdılar. Kurak yerlerde ırmaklar gibi aktılar. Çünkü mukaddes sözünü ve kulu İbrahim'i hatırladı. Ve kavmini sevinçle seçtiklerini okuyarak çıkardı. Ve onlara milletlerin yerlerini verdi ve ümmetlerin emeğini miras aldılar. Ta ki onun kanunlarını tutsunlar ve onun kurallarını yapsınlar. Rabbe hamd edin.